İş Portföy'ün İnşaat Sektörü Hisse Senedi Yoğun Fonu N S T ile ilgili aldığım notları aktarmak istiyorum. Bu fon yeni halka arz edildi. Temmuz'un yirmi dördü itibariyle. TEFAS'ta işlem görüyor ve herkes alabilir, nitelikli yatırımcı olmamız gerekmiyor. Normal bir fon bu. İnşaat sektörüne yatırım yapmayı hedefliyor. İsminden de anlaşılacağı gibi. Yönetim ücreti yüzde üç nokta iki ama diğer giderlerle birlikte üç nokta altı, üç nokta altmış beşe kadar çıkabileceğini belirtmişler. Çok yeni olduğu için şu an herhangi bir, e, getiri, performans inceleme falan yapılabilir değil. Daha birkaç hafta oldu zaten fon halka arz edildi. Ama teknik bilgilerinden ve portföy dağılım raporundan biraz bahsedebilir durumdayız. Normal hisse senedi yoğun fonlar gibi alış valörü bir, satış valörü iki. Herhangi bir minimum alış satış limiti yok. Risk olarak da altı riski belirlemişler. Öyle tahmin etmişler. TEFAS'ta işlem görüyor. İş Portföy'ün kendi sitesinde bir sayfa var bu fon için. Oradan bilgi alabilirsiniz. Toplam fon büyüklüğünün en az yüzde seksenini inşaat ve gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin veya bu şirketlere hizmet, servis ve ürün sağlayan şirketlerin ortaklık paylarına ve bu paylardan oluşan endeksleri takip etmek üzere kurulan borsa yatırım fonlarına yatırım yapmaktadır şeklinde bir açıklama var. Stratejisi bu. Sadece G Y O'lar değil, diğer yan inşaatla ilgili diğer şirketlere de portföye ekleyeceklerini söylüyorlar. Ben İş Portföy'ün bu sayfasının linkini açıklamaya ekledim, bakabilirsiniz. Bir tane video hazırlamışlar bununla ilgili. O videonun da linkini ben açıklamaya ekledim. Çok kısa, birkaç dakikalık bir video. Temel olarak bu fonun ne yapacağını anlatıyor. Onu da göz atabilirsiniz isterseniz. Karşılaştırma ölçütü olarak bir sepet gibi bir şey belirlemişler. yüzde elli BIST G Y O artı yüzde on beş BIST taş toprak artı yüzde on beş BIST metal ana artı yüzde on BIST inşaat ve artı yüzde on BIST K Y D repo endeksini birleştirip bir karşılaştırma ölçütü planlamışlar. Zaten aldıkları hisselere bakarsak Temmuz ayının sonunda aldıkları hisseler genelde bu ağırlıkta dağıtılmış durumda. Ağırlıklı G Y O, sonra çimento, demir çelik ve toprak inşaat geliyor. otuza yakın hisse almışlar portföye. Temmuz ayında biriktirdikleri, topladıkları paraları Temmuz'un sonunda bu hisselere giriş yapmak için kullanmışlar. Ve yüzde doksan beşe yakın bir hisse oranına ulaşmışlar şu an. Tabii bu oran Ağustos'ta değişecektir. Sonrasında değişiklik gösterebilir. Riski altı olarak belirlemişler ama bir yıl sonra bu risk değeriyle ilgili değişiklik de olabilir. Herhangi bir giriş çıkış komisyonu, performans ücreti yok ama tabii yönetim ücretinin maksimum sınırı olan üç altmış beşe kadar çıkabileceğini belirtmişler.
Fon yöneticileri olarak ilk kişi gözüküyor. Nuri Ayan ve Ayşe Şahin. Detaylı bilgiye kaptan ulaşabilirsiniz. Bildirimler bölümünde çok bildirim yok çünkü daha yeni halka arz edilmiş fon. Sadece temel yatırımcı bilgi formu, izahname ve portföy dağılım raporu paylaşılmış. Portföy dağılım raporunda hisse senedi oranı Temmuz sonu itibariyle yüzde doksan beşlere kadar ulaşmış gözüküyor. Bu aldıkları hisseleri aldıkları gün lot adeti, fiyat ve benzeri de-, bilgilerle detaylı şekilde bu raporun içerisinde paylaşmışlar. Bu raporu ilgileniyorsanız G Y O'larla, bu sektörle ilgileniyorsanız özellikle direkt G Y O odaklı bir fonun nasıl yatırım yaptığını, hangi fiyatlardan hangi hisseleri aldığını da göz atabilirsiniz. Tabii burada yüzde seksenini yatırmak zorunda olduğu için bir zorunluluk da var. Bunu da unutmamak lazım. Fon kurulduğu günden itibaren şu an yatırım sayısı giderek artıyor. Fondaki büyüklük, toplam değer de giderek artıyor. İnşaat sektörüne Türkiye'de biraz teveccüh var. Tabii neticede bu hisse senedi yoğun bir fon ve yüzde sekseni orada durmak zorunda. Tematik fonlar biraz doğası gereği bilgi birikim gerektirir. Yani normal şartlarda tematik fonlara bilgi sahibi olmadığımız konularda yatırım yapmamamız tavsiye edilir. Çünkü tematik fon demek ben o temayı biliyorum, geleceğini takip ediyorum, bir umudum, ümidim var, bir beklentim var. O beklenti gerçekleşecek ve ben sonrasında oradan çıkacağım gibi bir planla giriliyor tematik fonlar normalde. Yani uzmanlık alanımız değilse, bilmiyorsak daha çok uzak durmamız gereken fonlar aslında tematik fonlar. Bu da tematik fonlardan bir tanesi. Yani inşaat sektörü kötü de gidiyor olsa yüzde sekseni ile bu temaya yatırım yapmak zorunda. E, kötü de gidebilir inşaat, iyi de gidebilir. Yani biz bu alanda bilgi sahibiysek bu tarz tematik fonlara daha çok yatırım yapmak bizim için doğru. Genelde pek bilgimiz ve vaktimiz sınırlıysa daha çok böyle tematik olmayan, özgürce istediği yatırımı yapabilecek, portföy yöneticisinin istediği zaman değişen koşullara göre ayarlama yapabileceği fonlara daha çok yatırım yapılması tavsiye ediliyor ama eğer bilgi sahibi olduğunuz bir alansa böyle bir fon var artık. Duymadıysanız belki incelemek istersiniz. Bu anlattığım yatırım tavsiyesi değildir. Alın ya da uzak durun demem. Benim ilgimi çekti, merak ettim, inceledim, aldığım notları aktarmak istedim. Umarım faydalı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.